Babam neden kendini öldürtmek istedi? Bu o kadar kolay bir şey mi? Hem nasıl vazgeçti benden? Tamam Nazan, tamam. Ben Gerekeni yapacağım. Yağmur getireceğim tamam. <laughs> Bir çuval inciri berbat edecek bu çocuk. Yani vallahi Çetin Bey. Yani ben de onu diyorum. Benim Yusuf'la konuşmam. Doğru olmaz yani. Yusuf işe uyanır. Bunu en iyi siz yapabilirsiniz. Onun için siz konuşsanız daha iyi. Yani Yusuf kızına aşık olmuş. O aşk yaptırıyor bütün bunları. Gerekirse o aşkı da... ...toprağa gömmesini biliriz. Yani gömeriz derken... ...Cetin Bey Yusuf'a bir şey mi yapacaksınız? Gerekirse yaparız. Ne oldu? Bir sakıncası mı var? Yok, yok, yok. Yani bizim sizinle anlaşmamız böyle ee, ne değil. Ne o ya. Yani ben inşaatlarınız için mahalleliği ikna ettim. Hukukumuz böyle başladı. Yani, yani Sadri Bey'in meselesi zaten hala aklımdan çıkmıyor. Tetiği çekerken Sadri Bey'in gözlerimin içine bakışını hala unutamıyorum. Yusuf, Yusuf zaten yani yeni kalbinden ameliyat oldu. Marazlı sayılır. Ona harcamaya değer mi? Sen demiyor muydun bu çocuk ortalığı karıştırıyor? Arı kovanına çomak sokuyor. Bu senin ne bağın var bu çocukla Kazım? Yok, yok. Yani bir bağlantım yok. Ne o zaman? Ne yani? Ne? Sen ne şiş yansın, ne kebap istiyorsun Kazım. Yok öyle bir dünya. Sana inşaat konusunda da, bu mahalleli ayartman konusunda da... ...sadri konusunda da çuvalla para ödedim. Herhalde bunları her ne yapmadın Kazım. <laughs> Hayır yani Bak benimle çok daha bir yola girdin Kazım. Eğer bir açık verirsek yanarsın. Ben yanacağımı hissedersen önce çevremdekileri yakarım. Sonra da akrep gibi kendimize zehirlerim. Yanmayı beklemem. Sen beni anladın mı? Git şimdi. Git şimdi. Haber bekle benden. Sakın da bir açık verme. Tamam. Tamam Çetin. kendimi tanıtmanın vakti geldi. Heh. Psikopat herif. Bunun hiç acıması yok. Bu işin içinde Sunan'ın ne olduğunu öğrenmemesi lazım. Hani zaten tezgah kurmuşum. Ne yapsaydım yani? Sunan mı yansaydı? Ben babanın son ana kadar seni düşündüğüne eminim. Öyle olsa beni bırakıp gitmezdi. Tamam. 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 Tamam, merak etme biz bütün ayrıntısına kadar bulacağız. İnşallah yarayacak ki. Bunu geri getirmeyecek. Evet. Maalesef. Ne yaparsak yapalım, geri gelmeyecek. Ne yapacağım peki ben? Nasıl başa çıkacağım bununla?